Kravatımı bağlamaya yardım eder misin?
Sen işi boş ver, şuna bak. Altın dut. Altın dut. Altın dutu bulan beş yüz milyon dolar kazanır. <gasps> Bu altın dut.
Ha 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 ha.
Oo, bekle, bu boyaymış. Neyse tamam, boş ver. <laughs>
Yer,
Yere çakılacağız, yere çakılacağız, yere çakılacağız.
yere filan çakılmayacağız.
O rahatladım.
Yere düşünce patlayacağız.
Aa tamam, hadi beni. Bu gerçekten çok sıkıcı. Baksana bu bir delik. Hmm. Hayır hayır hayır, doğru değil bu. Bekle, zaten biz deliyiz ki. Deli taklidi yapmak için mantıklı değildi. Yaşlandı. Videonuzu böldüğüm için özür dilerim ama ilk önce lütfen abone olabilir misiniz? Brink. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Burası kaçacağımızı biliyorum.